Zuhal Hanımcığım.
Nurbanu.
Süpersiniz.
Sen de öylesin.
Çok teşekkür ederim.
Rengarenk. Ay bugün renkliyiz. Ne haber?
Evet, teşekkür ederim.
Nasıl geçti?
Nasılsınız? Çok güzel geçti. Her şey yetiştirdi.
Güzel aşçı. Bugün kadın aşçıları temsilen Nurbanu yarışıyor. Daha doğrusu bu hafta. Hemen mutfağa geçiyorum. Müsait mi?
Lütfen buyurun, tabii ki.
Gireyim mi? Yani işte bu ya böyle temiz de.
Tabii ki. Yerleri bile sildi.
Ne diyorsun ya?
Tabii ki ama buyurun lütfen.
Dur şöyle. Gel bakayım, gel bakayım. Yerleri de mi sildin sen?
Evet, sildim tabii ki.
Neler yaptın yahu, neler neler.
Neler yaptım?
Bir de saç yapmışsın, bir de makyaj yapmışsın, bir de giyinmişsin. Masan da hazırdır Allah bilir.
Tabii ki.
Peki aşçılar ne diyecekler sence o menüye?
Aşçılar çok basit demişler ama neydi Zuhal Hanımcığım?
Demişler mi?
Demişler.
Sen nereden duydun?
Gürbüz söyledi, kim söyleyecek?
Gürbüz, magazinci, yürüyen ayaklı paparazi.
Çok fena, o var ya o var.
Ha, öyle mi demişler?
Hmm, öyle demişler.
Ama lezzet konuşacak bugün.
Ben de onu söyledim. Yapamayacağım şeyi yapıp rezil olmaktansa yapabileceğimi yapar, lezzetimi konuştururum.
Estağfurullah. İşte bu. Ve ikinci kez on beş bin T L'yi alırsan ne yapacaksın Banu?
Bu sefer tatile giderim yaz.
Geçen sefer ne yaptın?
Gastronomi eğitimi harcadım.
Aa ne güzel bak, faydalı. Bu ne? Bu niye burnu işareti? İki kelime yabancı adresi.
Evet.
Ne diyorlar böyle? Burnumda bir şey mi var? Bir şey mi var benim burnumda? Beni mi işaret ediyor? Ne oluyor?
Zuhal Hanımcığım.
Sol diyorlar. Ne oldu? Ne diyor bunlar?
Estetik yaptırdım, onu söylüyorlar.
Aa! Yahu size ne? Cerrah mısın sen oğlum?
Yani.
Allah Allah. Burnunu mu yaptırdın? Ne zaman yaptırdın?
Evet. İki ay oldu Zuhal Hanım.
Aa taze daha.
Olmuş mu, beğendiniz mi?
E senin burnun güzeldi. Niye yaptırdın ya?
Düşüktü birazcık.
Düşük müydü?
Evet.
E, İyi yapmışsın.
İyi yaptım tabii.
Ben de diyorum dün bakıyorum bakıyorum bir değişiklik var. Ne diyorum tam anlayamadım. Evet bu arada hemen yemeklere dönelim tabii ki.
Tabii ki.
Aşçı havuç çorbası.
Evet, havuç çorba.
Çok güzel. Evet burada ne var?
Orada naneli arpa şehriye pilavım var.
Naneli nane. Aa, ne güzel kapağı da yapışmış. Burada ne var kendisi?
<laughs> Orada dana madalyonum var, ısıtacağım.
Dana madalyon. Orada ıspanak yatağına yatacağız birazdan.
Ispanak yatağım var. Evet, burada bunu el açması yaptım. Normali hazır e, rulodur.
Evet, çıtır rulo var yemekti değil mi? Aa el açma.
Buyurun, el açması yine.
Gene bir el açması Banu, el açmanı konuş.
Evet.
Elini konuşturacaksın.
Evet, onu yapacağım.
Ben senin lezzetlerini çok beğenmiştim tatlışkom.
Olmadan olmaz. Çok teşekkür ederim.
İnşallah bugün de öyle olsun diyelim. Geçeyim artık, seni de tutmayayım.
İnşallah, umarım. Tabii ki.
Aşçılar gelir, aşçılar haftası.
Evet Zuhal Hanımcığım.
Ay, kıran kırana bir mücadele ve masan. Burası senin evindi değil mi? Biz gene buraya gelmiştik değil mi?
Teyzemin evi. Buradan yarıştım.
E, ha teyzenin evi.
Sakarya'dan geldi biliyorsunuz.
Tamam peki.
Sular...
Teyzeden mi tabak çanaklar?
Hayır, her şeyini sıfırdan aldım geldim. Masa örtülerini bile ablamı diktirdi.
Ne diyorsun ya?
Tabii ki.
Vallahi eline emeğine sağlık. Eli değen emeği geçen herkese.
Teşekkür ederiz.
Özenmiş. Kız kardeşin ne yapıyor?
Onlar da burada.
Aa buradalar mı?
Tabii ki anneciğimle de geldim.
E tamam al sen. Gürbüz gördün mü kızları?
Görmez olur muyum Zuhal Hanım?
Aa gözün gönlün açıldı değil mi?
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar, hoş
Hoş bulduk.
Hoş
geldiniz.
Nasılsınız?
bulduk.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Üstünüzü alayım.
Tabii vereyim. Çok şıksınız.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Hemen alıyorum.
Teşekkür ederim. Zuhal Hanım, nasılsınız?
Evet, hoş geldin Mesut, sen nasılsın?
Hoş bulduk.
Toprak
Merhabalar Zuhal
Teşekkür ederim.
hoş geldin.
Hanım. Hoş bulduk.
Merhabalar Zuhal Hanım.
İsmail ne haber?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim çok mersi ve Berfu gel bakalım.
Merhabalar Zuhal Hanım.
Dün yarışmacı bugün eleştirmen olarak oturuyor.
Geldik. Evet.
Sevgili aşçılarımız hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Böyle beylerle de oturunca masaya bir anda. <laughs> Evet arkadaşlar, şirketin bu yılki cirolarını tartışmak istiyorum.
Ağır abiler.
<laughs> Evet, herkes yerini aldı. Bugün e, haftanın çiçeği, e, bu kadar beyefendinin arasında adeta bir güneş gibi doğacak olan tek kadın aşçımız Banu yarışıyor.
Aynen öyle.
Onlar nedir?
Öncelikle evime hoş geldiniz. Ben size tekrar Sakarya'mızı temsilen kabak lokumlarımdan ikram etmek istiyorum.
Hoş bulduk tekrar. Aa çok teşekkür. Hiç de eli boş gelmez.
Teşekkür ederiz.
Geçen sefer çok teşekkür ediyoruz. Niye
Teşekkür ederim.
Şöyle.
zahmet et? Ay
Ben şöyle
Ne
taşıdın mı
uzatayım
zahmeti.
bunları?
Tabii ki.
sandalye.
Buyurun.
Kabak lokumu.
Çok teşekkürler.
Kesene bereket, eline emeğine sağlık.
Afiyet olsun. Şunu alabilir misiniz?
Evet, masasına da bir bakın yarışmacımızın hemen sevgili aşçılarımız. Nasıl buldunuz söyleyin.
Gayet güzel bir masa. Şık bir masa, evet.
Güzel, şık.
Biraz küçük olduğu için bardaklar
Şık bir masa.
Evet, evet, evet.
sadece karışıyor. O da sizin suçunuz değil.
E, runner da vardı Zuhal Hanım. Ablam bizim masaya göre diktiği için inanın çok kapladı, kullanamadım maalesef.
E, olsun, boşver, runner'ın eksi. E, var bir tane runner işte.
Ama eksiksiz.
Ah,
Supla.
Oh my gosh.
ben gittim.
Super.
Ben e, bugün gerçekten nasıl geçti?
Peki. Ablası dikmiş özel bu masa örtülerini falan.
Teşekkür ederiz. Temiz
Gayet
Güzel, evet.
yani.
güzel, aynen öyle.
Bence de gayet.
Siz de çok şıksınız bu arada.
Çok teşekkür ediyorum.
Sizler de öylesiniz.
Sizler de
Teşekkürler.
Kış
Teşekkür ederim.
öylesiniz.
şıklığı.
Masanın yetişmesini bekliyordum ben Zuhal Hanım.
Niye?
Menüsü çok kolay geldi bana. O yüzden.
Siz gelmeden haberleriniz gelmiş zaten. Röportajda da ne söylediyseniz bir bir yumurtlamış hepsini. <laughs> Ben daha tam bilmiyorum ama kolay demişler demişti sana.
Demişler, evet.
Yani best of haftasına yakışan bir menü değil.
Öyle mi?
Öyle.
Çok basit.
Yani yetiştirebilmek için hiçbir şekilde risk almamış Zuhal Hanım.
Aa, Mesut?
Kolay. Gerçekten kolay bir menü.
Yapma ya.
Çünkü önceki yarışmış olduğunuz hafta daha ağır yemekler vardı ama bu menü biraz daha zayıf geldi bana.
Öyle mi?
Öyle.
Bence daha riskli.
Bence değil.
Bu menü mü riskli?
Bu menü değil.
Evet. Garantici mi olmuşu?
Evet.
Evet, net.
Biraz
Yani
Ya.
sağlam, sağlam almışsınız
Aynen.
Şimdi ne diyoruz?
kendinizi.
pek bir risk
Ne
Ne
göremiyorum.
diyoruz?
Ne diyoruz?
diyoruz?
Yapamayacağım şeyi yapmaktansa lezzetimi konuşturacağım diyoruz. Ben iki yıl aşçıyım arkadaşlar.
Yapam. Kendinize güvenmiyorsanız o zaman katılmayacaktınız.
Aa, halk istedi canım. Gelmese miydi?
Bu kelimeler bana birisini hatırlatıyor ama.
Kimi acaba?
Kimi?
Halkıma ben macun yediriyorum, macun.
Bu sizdeki macunun enerjisi sanırım.
Bu macun. Aynen bunu yediğin zaman, evet.
Evet, o çok belli oluyor şu an. Hissedebiliyoruz onu.
Şu an özenle hazırlamış olduğum macunumu büyük bir parkta şiirlerle, skeçlerle halkıma sunuyorum.
Pire Tarık'ı hatırlatıyor. Halk beni seviyor.
Aa, halk beni seviyor diyordu.
Evet.